Bismillahirrahmanirrahim. Muhadese kitabımızın inşallah bu akşam 5. dersindeyiz. Aidun Saidun, iyi bayramlar isimli bir dersimiz olacak. Aidun Saidun, iyi bayramlar. Öncelikle diyalogumuza geçmeden önce diyaloğa hazırlık metnimize şöyle bir bakalım. Ebu Ahmet'e, Ahmet'in babası müsabun yani isabet etmiştir. Bişşeleli fi kademeyhi, ayaklarına felç isabet etmiştir Ahmet'in babasının. Lizalike bundan dolayı içteme'al ekaribu akrabalar toplandı fi beytihi onun evinde yevme idil fitri bayram günü yani Ramazan bayramı günü hâzihi sene bu sene. Bu sene Ramazan bayramı gününde akrabalar onun evinde toplandılar. Fe ersele gönderdi Ebu Ahmet'e, Ahmet'in babası veledehu çocuğunu gönderdi. Liye'tiye bi ceddetihi nenesini getirmesi için key yeştemi'a şemlu, şemlu birliktelik anlamında, birlikteliği toplaması için ve tenzile aleyhimül bereke ve kendilerine bereket indirmesi için nenesini getirmeye oğlunu gönderdi Ahmet'in babası. Şimdi diyalogumuza şöyle bir bakalım. Lahzaten, lahzaten yani bir dakika, bir dakika. Menit Tarık, Tarık kim? Tarık kim? Hâzâ ene. Bu benim ya ceddeti, bu benim neneciğim. Hafiduke Ahmet, senin torunun Ahmet. Hafidi Ahmet, torunum Ahmet, ehlen bik, hoş geldin. Udhul bi sür'atin, hızlıca gir. Felberdu karisun, soğuk şiddetlidir. Heyya ya ceddeti, haydi neneciğim. Bi sür'atin, bi sür'atin, hızlıca hızlıca. İlbisi ma'tafiki, ilbisi ma'tafeki, paltonu giy. Ve teali ila beytine ve teali gel ila beytine, evimize gel. Evvelen ilk olarak ma hâzihil enaka, yani enaka şu, enakatu yani bu zarafet, bu şıklık da nedir? Ve ma hâzihi sur'a, bu hız nedir? Ma bike müsta'cilen, yani niçin acele ediyorsun li hâzihi derece? Niçin bu derece acele ediyorsun?
Eneseyti ya ceddeti, neneciğim unuttun mu? El yevme aydul fıtır, bugün Ramazan bayramı. Kulle amin ve enti bi hayrin, hayırlı bayramlar. Lem ense, unutmadım. Velakin ancak kuntu idim, echezu hazırlıyordum. Ba'del halveyati bazı tatlılar, fil etbaki tabaklarda bazı tatlılar hazırlıyordum. Utraki kulle şeyin ya ceddeti. Her şeyi bırak. Utraki kulle şeyin, her şeyi bırak. Ya ceddeti, neneciğim. Fel cemi'u herkes lebise giydi. Melabisehul cedidete yeni elbiselerini ve hum onlar yantaziruneki seni bekliyorlar. İzâ kânel emru kezâlike, yani şayet durum böyleyse, İzâ kânel emru kezâlike feheyya haydi nezhebu gidelim. Fehiyya nezheb ilâ beytukum haydi sizin evinize gidelim. E'âdehullahu alel cemî'i bil bereke. Yani Allahu Teala hepsine bereket ihsan eylesin. Yani bereketi onlara Allahu Teala döndürsün, geri getirsin. Ummi annem cehhezet et-taame yemek hazırladı. Vel halaveyat ve tatlıları hazırladı. Ve duyufu ve misafirler bedeet başladı. Te'ti litehni'eti bil id yani bayram tebrikleşmesini getirmeye başladılar. İzen o zaman de'ni, İzen de'ni o zaman bana izin ver. Ehuzu alayım kifayeti minen nukudi yani paradan kifayeti bana yetecek kadar alayım. Li tevzi'i dağıtmak için. El idiyat bayram harçlıklarını alel etfali çocuklara. Hatta ta ki yefrahu fi hâzel yevmul mübarek. Ta ki bu mübarek günde onlar sevinene kadar. Hasenen güzel. Huzi al ma turidine istediğin şeyi al. Ene enteziruki ben seni bekliyorum. Elhamdülillahi ala ni'metil id yani bayram nimeti için Allah'a hamdolsun. Fehiye o tus'adul kibara ve sigara büyükleri ve küçükleri sevindirir, mutlu eder. Tus'adu sevindirir. Hakkan ya ceddeti gerçekten neneciğim. Eş'uru fil idi bayramda hissediyorum ki enneni sanki ben vulittu min cedid sanki ben yeniden doğduğumu bayramda hissediyorum. Şimdi burada Et-teabiru tabirler bölümümüz var. Lahzeten bir dakika bir an anlamında, bekle anlamında lahzeten. Ma bike müsteacilen yani sana ne oldu acele ediyorsun anlamında. De'ani izin ver, ahuzu alayım. Keenneni vulittu sanki ben doğdum gibi, sanki ben doğdum gibi. Ahuzu kifayeti yani bana yetecek kadar alayım. Ahuzu kifayeti. Yeni kelimelerimize şöyle bir bakalım. Müsabun bişşeleli yani felç isabet etti, felce uğradı. Aydul fitri Ramazan bayramı. Eşşemlu birliktelik, beraberlik. El bereketu bereket. El enakatu şıklık, zarafet. El aidiyat, el aidiyatu cemisi bayramlık, bayram harçlığı anlamında. El berdu karisun soğuk şiddetlidir. Tehniyetun da tebrikleşmek. Tehniyetun tebrikleşmek. El kelimatu ve taabirul müsanide kelimeler ve yardımcı tabirler bölümümüze bakalım. El meayidetu bayramlaşmak anlamında. El meayidetu bayramlaşmak. Kullamin ve entum bi hayrin bu kalıp olarak hayırlı bayramlar, iyi bayramlar demek. Kâkül aydi yani bayram pastası, bayram çöreği. Münasebetun diniye dini ilişkiler. Salatul aydi bayram namazı. Vakfetul aydi bayram vakfesi, bayram vakfesi. Aydul Fıtır Ramazan bayramı. Aydul Edha kurban bayramı. El mühenniun yani tebrikleşenler. El mühennihun tebrikleşenler. Tekabbelallahu minna ve minkum Allah bizden ve sizden kabul etsin. Tekabbelallahu minna ve minkum Allah bizden ve sizden kabul etsin, kabul buyursun anlamında. Şimdi gelelim alıştırmalarımıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Ecib anil esiletilati gelen soruları cevaplayın. Bakalım. Meta içteme'al ekaribu fi beyti Ebi Ahmed ve limâze? Akrabalar niçin Ahmet'in babasının evinde toplandılar? Ne zaman toplandılar ve niçin toplandılar? Ne zaman diyelim? İçteme'al ekaribu fi beyti Ebi Ahmet'e fi yevmil idi. Bayram günü toplandılar. Limâze niçin toplandılar? Şöyle diyelim. İçteme'al ekaribu fi beyti Ebi Ahmet'e lienne Ebe Ahmet'e musabun bişşeleli fi kademeyhi. Çünkü ayaklarına felç isabet etti. Limâzâ talebetil ceddetu min Ahmet'e?
En yedhule bi sur'atin, yani nene neden Ahmet'ten hızlıca girmesini istedi? Ne diyelim? Dalebet el ceddetu min Ahmed'e en yedhule bi sur'atin li'ennel baride karisun. Çünkü soğuk şiddetlidir. Limâzâ kâne Ahmedu müsta'cilen lihâzihi derece? Yani Ahmet niçin bu kadar acele ediyordu? Buna da mesela ne diyebiliriz? Kâne Ahmedu müsta'cilen li'enne duyufe lebisu melâbisel iydi ve yentezirûne el ceddete. Çünkü misafirler bayram elbiselerini giymişlerdi ve neneyi bekliyorlardı. Bunu yazabiliriz. Mâ sebebu ziyaretil ekaribi. Yani akrabaların ziyaretinin sebebi nedir? Buna da şöyle diyebiliriz. لِأَنَّ الْيَوْمَ يَوْمُ الْعِيدِ. Çünkü bugün bayram günüdür. Bunu yazabiliriz. Limen setuvezzi'ul ceddetu el-idiyat. Nene kimin için bayram harçlıklarını dağıtacak? Setuvezzi'ul ceddetu lil el-idiyati lil etfali. Çocuklar için. Keyfe şe'ara Ahmedu bil id. Ahmet bayramda nasıl hissetti? Şe'ara hissetti. Şe'ara Ahmedu bil idi keennehu vulide ceyyiden. Sanki o yeniden doğmuş gibi hissetti. Ma şuuruke fi yevmil id. Bu da bize bir soru. Yani senin hissiyatın nedir bayram günü? Mesela ne diyebiliriz? Eş'uru hissediyorum. Eş'uru hissediyorum bil ferhati, bis saadeti, sevinç, neşe hissediyorum fi yevmil id bayram günü. Ma ibaratu tehniyeti lleti testahdimuneha fil idi. Yani bayramda kullandığınız tebrikleşme ibareleri nelerdir? Biz de buraya mesela aydun mübarekun, aydun saidun, kullu amin ve entum bi hayrin, bunların hepsini yazabiliriz. Uzkur ba'del adati fil aid. Bayramdaki adetlerden bazılarını zikret demiş. Mesela ne diyelim? Cem'u sükarat, şeker toplamak mesela. Cem'u sükarat, şeker toplamak. Ma huve duaul cedde. Dedenin, nenenin duası nedir? Nenenin duası nedir? Hemen bakalım nenemizin duasına. Neydi nenemizin duası?
Hemen şöyle nenemizin duasına bakalım. E'adehullahu alel cemi'i bil bereke. E'adehullahu alel cemi'i bil bereke nenemizin duasıydı. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Elahiz et-ta'abir latiye. Yani gelen tabirlere dikkat et alıştırması. Yani bazı kalıp cümleler burada. Öğreneceğiz, biz de onları ne yapalım, tekrar edelim. Mesela ma hâzihi sur'a. Yani bu hız nedir? Ma hâzihil acele. Bu acele nedir? Ma hâzihi sur'a. Eyne tehrucûnel an. Şimdi nereye çıkıyorsunuz? Ma hâzihil acele. Bu acele nedir? Hel hunâke emrun muhim. Yani burada önemli bir iş mi var? Gibisinden yani şu iki kalıbı ezberleyelim. Ma hâzihi sur'a, ma hâzihil acele. Yine aynı şekilde ma bikum musta'cilûne li hâzihi derece. Yani sizin neyiniz var? Ma bikum neyiniz var? Size ne oluyor da musta'cilûne acele ediyorsunuz li hâzihi derece. Bu derece acele ediyorsunuz. Yecibu en nelhika bil kitar. Trene, en nulhika trene yetişmemiz gerekiyor. Ma bikum meşgulûne li hâzihi derece. Yani sizin neyiniz var da bu kadar bu derece meşgulsünüz? Seyezûrune müdürül camia. Üniversitenin müdürü bizi ziyaret edecek. Bu ve buna benzer ne yapılabilir? Cümleler yazılabilir. Mesela tabii şu kalıbı kullanalım. Şu kalıp olabilir ama cevap kısmı değişebilir. Mesela soralım. Ma bikum meşgulûne li hâzihi derece. Ne diyelim? Seneçtehidu el imtihanat. Sınavlara çalışacağız. Olabilir mesela. Veya senezhebu gideceğiz ila beledine, ülkemize gideceğiz. Gene olabilir, bunlara cevap olarak yazabilirsiniz. Üçüncü alıştırmadayız. Mâzâ tef'al, ne yaparsın? Mâzâ tef'alu, ne yaparsın? Ev tekulu veya ne dersin fil mevâfikilâtiye. Şu gelen konumlarda olsan ne yaparsın ya da ne söylersin? Bakalım. Şaksun bir şahıs la tergabu fi ziyaretihi leke fezareke feceten. Yani seni ziyaret etmesini istemediğin bir şahıs aniden seni ziyaret etti. Seni ziyaret etmesini istemeyeceğin bir şahıs seni aniden ziyaret etti. Ona ne dersin?
Teale una, buraya gel. Mâzâ turidu, ne istiyorsun? Ne yapacağız artık? Geldi bakacağız. Darakte bâbe beytin, bir evin kapısını çaldın. Fe'tezara sahibul beyti anil istikbal. Yani seni karşılamaktan evin sahibi özür diledi. İ'tezara kaçındı yani. Yani bir evin kapısını çaldın ve evin sahibi yani seni içeri almaktan nasıl diyelim geri durdu diyelim. O zaman ona ne diyeceğiz? Ene asifen, yani ben üzgünüm. Ene asifen, ben üzgünüm. Ciranuke, senin komşuların yerfeune esvatehum, seslerini yükseltiyorlar. Bir şicer, yani kavgada, kavga esnasında seslerini komşuların yükseltiyorlar. Onlara ne deriz mesela? Üskutu, susun. Ev veya tekellemu bisavtin, yani bisavtin kasirin, bisavtin sagirin, kısa bir sesle konuşun olabilir. Semi'ate şahseyni, iki şahısı duydun. Yuhattitani lisserka, yani hırsızlık için plan yapıyorlar. Yuhattitani plan yapıyorlar. Ne yaparsın? Ne diyelim? Ettasilu, ulaşırım. İle şurtati, polise ulaşırım. Ciranuke, senin komşuların fukara'u, fakirlerdir. Lem yestati'u, güç yetiremediler. Şira'e, satın almaya, melabisil aydi, bayram elbiseleri almaya güç yetiremediler. Senin komşuların fakirlerdir, ne yaparsın? Seeşteri, satın alırım. Seeşteri, satın alacağım. Lehum, onlar için melabisel aydi, bayram elbiseleri satın alacağım olabilir. Acuzun, ihtiyar bir kimse, talebe, istedi, müsaadeteke, yani senin yardımını istedi. Fi uburi tarik, yani yolun karşısına geçmek için senin yardımını istedi. Ne yaparsın? Ne diyelim mesela? Ekulu lehu ne'am. Ona evet derim. Ona evet derim ve usaiduhu, ona yardım ederim. Fi uburu tarik. Yoldan geçme hususunda ona yardım ederim. Dördüncü alıştırmadayız. Ekmil el hivar el ati kema fil misal. Yani gelen şu diyaloğu örnekte olduğu gibi tamamlayacağız. Önce örneğimize bakalım. De'ani, bana izin ver, beni bırak. Ehuzun nukude littevziye, dağıtmak için para alayım. Biz ne demişiz? İzen de'ani, o zaman beni bırak. Ehuzun nukude litevzi'ehe alel etfal. Onu çocuklara dağıtmak için para alayım. Era veledi. İzen era veledi, o zaman çocuğumu göreyim.
Liyetme inne kalbi, kalbimin mutmain olması için. İzen edfe'un nukude, o zaman para vereyim. Li estahdime, şimdi burayı bir daha yapalım. İzen edfe'en nukude, İzen edfe'an nukude, o zaman para vereyim. Neden? Liyestahdime veledi birahatin, çocuğumun rahatça kullanması için. İzen egsile vecihi, o zaman yüzümü yıkayayım. Neden? Li esteykize tamamen, tamamen uyanmam için. İzen ezheb bakiran, İzen ezhebe bakiran, o zaman erken gideyim. Neden? Ne diyelim buraya? Li ebde fi bed'il amel, yani iş başladığında başlamam için. Li ebde'e fi bed'il ameli. İzen hafizat derse, o zaman dersi ezberledi. Ya da dersi ezberlediği zaman neden? Ya da buraya ezberlesin diyelim. İzen acaba ne desek buraya? İzen hafizat derse, izen yehfaz derse, yehfezat derse, o zaman derse ezberlesin. Li takdimul imtihan, imtihana girmek. Yani liyakdimel imtihane, imtihana girmesi için. İzen ekude seyyara, o zaman araba süreyim. Li esile bisura, hızlıca ulaşmak için. Hızlıca ulaşmak için. Beşinci alıştırma, karin karşılaştır. Ramazan bayramı ve Kurban bayramının arasını karşılaştıracağız. Min haythu, şu yönden. Ez-ziyaratu beynel ailet, aileler arası ziyaretler. E'malun nasi, insanların işleri ve el adatu, gelenekler, görenekler açısından bunları karşılaştıracağız. Birazcık üzerinde konuşalım. Ez-ziyaratu, ziyaretler, beynel ailat, aileler arasında mevcudetun fi idil fitri ve idil edha eydan. Yani ikisinde de vardır anlamında. Ennâsu yezbehûnel bakarete evşşâte, insanlar inek ya da koyun keserler fi idil edha, la fi idil fitr. Ramazan bayramında değil. El adatu teşabehe ba'duhum ba'da, yani adetlerin bazıları bazılarına benziyor fi idil fitr ve idil edha, Kurban bayramında ve Ramazan bayramında.
Et-tedribu sadis, 6. alıştırma. İstebdil kemâ fil misal, örnekte olduğu gibi değiştireceğiz. Bir cümlemiz var. Bu cümlenin zamirlerini değiştirip aşağıya doğru ineceğiz. Bakalım. Eş'uru ke enneni vulittu. Yani sanki doğduğum gibi hissediyorum. Eş'uru fil idi ke enneni vulittu min cedid. Yani bayramda hissediyorum sanki ben yeniden doğdum gibi. Şimdi hum, hepsini huma göre, yani bu zamirlere göre değiştireceğiz. Hum onlar yeş'urune hissediyorlar. Hum onlar yeş'urune hissediyorlar. Fil idi bayramda. Keennehum sanki onlar vulidu doğdular min cedidin yeniden. Entunne sizler teş'urune yani teş'urne hissediyorsunuz fil idi bayramda. Keennekunne sanki sizler vulittunne min cedidin. Enti sen yani teş'uru hissediyorsun fil idi bayramda. Keenneki sanki sen vulitti doğdun min cedidin yeniden. Entuma siz ikiniz yani teş'urani fil idi keennekuma vulittuma min cedidin. Hiye o yani teş'uru tensuru gibi teş'uru fil idi keenneha vulidet min cedidin. Nehnu biz yani neş'uru fil idi keennena vulidna min cedidin. Entum sizler yani teş'urune fil idi keennekum vulittum min cedidin olacak. Bu gayet kolay bir alıştırma. Sadece nerelerin değiştirileceğine şurayı, burayı ve burayı mutlaka değiştireceğiz. Yeni gelen zamire göre kurgulayacağız. İ'lem bölümündeyiz. Yekulu ceddi. İ'lem kelimesini tebliğ olarak, ilan olarak tercüme edelim. İ'lem tebliğ. Yekulu ceddi. Nenem diyor ki el-idiyetu yani bayram harçlığı min ecmeli mazahiril idi bayram yani bayram görüntülerinin en güzellerindendir. Elleti öyle bir bayram ki yefrahu bihel etfal yani çocuklar onunla sevinirler. Ve yed'ûne tevakkuatuhum li hacmi ma seyahsilûne aleyhi ve yuhattitûne planlar yaparlar li infakiha onu harcamak için kable idil bi eyyam bayramdan günler önce. Şimdi harçlık, yani bayram harçlığı bayramın manzaralarının en güzellerindendir. Elleti öyle ki çocuklar onunla sevinirler. Ve yed'ûne koyarlar tevakkuatuhum li hacmi ma seyahsilûne aleyh. Yani ulaşabildikleri, tahsil edebildikleri şeyleri Ve yede'ûne tevekkuatehum, yani beklentilerini belirlerler. Li hacmi mâ seyahsilûne aleyhi, elde edecekleri şeyin büyüklüğü için. Ve yuhattitûne, planlar kurarlar, planlarlar. Li infakihe, onu harcamayı, kablel ayd, bayramdan günler önce. Ve lizalike, bundan dolayı ene ben uhibbu seviyorum. En ufriha sigara bihâzel amel, yani bu işle çocukları sevindirmeyi seviyorum. Ve ehrisu azimliyim, istekliyim. Ala en ukaddime lehumen nukude, onlara para vermek için. Ve in kânet kalileten, şayet az dahi olsa. Ve bizalike, bundan dolayı ebka, kalmayı, kalmakta azimliyim. Ve bizalike ebka fi zâkirati evladi, çocuklarımın hatıralarında ve ehfadi dahimen, ve torunlarımın hatıralarında daiman kalmakta ehrisu, hırslıyım, azimliyim. Hivarun tebaduli, karşılıklı diyalog bölümündeyiz. Tehaddes me'a sadikike, arkadaşlarınla beraber konuş. Anil adatil meşhura fi beledike ammeten ve fi ailetike haseten. Genel olarak senin ülkendeki meşhur adetlerden ve özel olarak da ailendeki adetlerden arkadaşınla beraber konuş alıştırması. Tabii ki normal adetler değil de burada bayramdaki adetler muhtemelen kastedilmiş. Yani arkadaşımızla onun ülkesindeki genel adetleri ve özellikle onun ailesinin yapmış olduğu bayram adetleri hakkında konuşacağız. Biz konuşacağız, arkadaşımız konuşacak. Karşılıklı güzel bir diyaloğu elde etmiş olacağız. Evet, böylelikle 5. dersimizi geride bırakmış olduk. İnşallah gecenin saat 11'ine gelmek üzere. Kısmet olursa 6. derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı geceler diliyorum.